Merhaba arkadaşlar. KenanBurak kamyonlarına yük yükledi. Götürecek şimdi. Yüklerini nereye götürüyorsun KenanBurak?
İşe.
Uzağa mı?
Evet.
Nereye götürüyorsun uzağa?
Uşak.
Amasya'ya mı götürüyorsun?
Aa, aa, işe gidiyor.
İşe mi götürüyorsun?
Evet.
Çok yükledin ama onlar düşer.
Evet.
Düşmez mi?
Evet.
Evet, burada da Elif Asel var arkadaşlar. Merhaba de kızım.
Ne?
Yüklerini nereye götürüyorsun KenanBurak? Aa, tıra araba yüklemiş KenanBurak, tır götürüyor. Pardon, araba götürüyor. Tır demişim ya. Şaşırdım KenanBurak. Tıra araba yüklemiş diyeceğim mi? Tır yüklemiş diyorum tıra. Hop, gel Elif Asel. Heh.
Hı.
Nereye götürüyorsun arabayı, kamyona yükledi?
İşe. Ha.
Uzaklara mı? Uzaklara mı gidiyorsun?
Evet. Ben işe gidiyorum.
İşe mi gidiyorsun?
Evet. Havası yoksa gidiyor. Tavış. Şu.
Ya ama bunları da burada bıraktım.
De.
Bunlar sonra mı yola çıkacaklar?
Evet.
Bak onların yolları da burası. Buraya koyalım efendim.
Ay. Ay. Tavışı uçakta.
Evet. El, evet annem. Elif Asel, sen ne yapıyorsun? Bak bebe bebeklerin hep ters dönmüş. Düzelt hadi bebeklerini. Bak bebeğin sehpanın altına girmiş, ağlıyor. Mama mı veriyorsun bebeğine? KenanBurak, tırın nerede? Geç kaldı. Hadi bak bekliyorlar. Çabuk getir arabayı. Müşterisi bekliyor. Bak arabanın müşterisi burada. Çabuk getirsin diyor. Hey, hey, benim arabamı çabuk getirin. Tırcı arkadaş.
Ay uçtu.
Araba mı bozuldu?
Evet.
Eyvah, ben arabasız ne yapacağım şimdi? Eyvah, arabamı getirin çabuk.
Evet diyor.
Çabuk arabamı getirin. Ben kaldım yolda. Arabam oldu mu KenanBurak Kaptan?
Ama bir de yaptık. Boşluk.
Hadi tamir et arabamı lütfen. Seni bekliyorum.
Uçakta, uçakta tavişi.
Tamam hadi bekliyorum tamirci. Bu mu tamirci yoksa?
Aa, uçakta tavişi.
Kim tamirci? Uçakta mı tamirci?
Evet.
Sen uçaktan gelmesini mi bekleyeceğim ama olmaz ki böyle. Ben arabasız ne yaparım sonra?
Kedim.
Yaptırdın getirdin mi?
Evet.
Hadi getir arabam.
Maçalarda yok.
Yok mu?
Evet.
Hadi arabamı getir de bindireyim. Bineyim. Getir arabamı. Nereye götürüyorsun KenanBurak? Heh. Aa, buradaki şeylerin devrildi, yüklerin devrildi. KenanBurak, kurtar onları.
Evet, bu kızın arabası yapıldı. Gel. Hayır, arabamı almayın. Nereye götürüyorsunuz beni?
Ortada yok da.
Ne yok?
Samaya bak.
Camları mı yok? E neden yapmadınız arabamı Kenan Burak Bey?
Evet.
O zaman ben de şuradaki arabayı alırım geçici olarak. Buna binerim. Evet, oturur.
Evet, getirdim diye.
Ben bunu kullanacağım.
Kurdama ağzı getirdim.
Getirdin mi arabamı?
Var. Evet.
E ben, aa, beni düşürdün Kenan Burak. Hayır. Kafam acıdı Kenan Burak.
De havalı.
Elif Asel. Nasılsın Elif Asel?
Ne bu?
İyi misin?
Bu da yes.
Hadi güzelce arabamı yapın, ben arabamı bekliyorum, tamam mı?
Hı.
Nani nani nani. Araba geliyor yapılmaya. Hadi getir, bak burada yapıyorlar arabayı. Getir buraya koy, tak tak yapsınlar. Evet, tırın üstünde arabayı getiriyor, yaptıracak şimdi Kenan Burak. Burası bakayım. Aa, evet, arabayı yaptıracak Elif Asel, araba bozulmuş. Evet, arabayla tak etmiş Elif Asel.
Ayakya tap tapıldı.
Evet, yapıldı. Hadi şimdi arabasına binebilir kız. Hadi hoşça kalın arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar geçiyor.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay yap Elif Asel. Bay bay. Hoşça kalın.